Sevgili öğrencilerim, bugün sizlerle sınıfta yaptığımız matematik değerlendirmemizi birlikte çözelim istedim. Öncelikle birinci sorudan başlayalım. İkişer ikişer saymamızı istiyor ritmik bir şekilde. Yani ikişer ikişer nasıl sayıyorduk? Hadi hatırlayalım birlikte. Buraya yazacağım ben şimdi. 2, 4, 6. Siz de benimle birlikte sayın. 8, 10, 12, 14, 16, 18 ve 20. Gördüğünüz gibi biz ritmik sayarken 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ve 20 şeklinde sayıyoruz. Ritmik saymalarımız bu şekilde. İkinci soruya bakalım. Annem 16 fındık verdi. Başlangıçta 16 tane fındığım var. 6 tanesini yedim. Kaç fındığım kaldı? Bir problemi okuduğunuzda önce şunu karar vermeniz gerekiyor çocuklar. Bizim elimizdeki şeylerin sayısı artıyor mu, azalıyor mu? Öncelikle buna karar vermemiz gerekiyor. Benim 16 tane fındığım varmış. 6 tanesini yedim. 6 tanesi mideme gitti. Mideme gitti. Ne yapacağım? Eğer azalıyorsa, eksiliyorsa, yani bunlar çıkıyor artık. Çıkarma işlemi yapmam lazım. Hatırlayalım. Çıkarma işlemi yapmam için elimdeki fındıklar 16 taneydi ve bana verilen 16 tane, 6 tanesi eksiliyor. Yani 16'dan 6'yı çıkarmam gerekiyor. 16 aklımda. 6 tane parmağını aç şimdi. Aç 6 parmağı. 16'dan geriye doğru say. Tek tek parmaklarını kapatarak gidiyoruz. 15, 14, 13, 12, 11, 10. Demek ki benim toplam 10 tane fındığım kalmış. Ne olduğunu da yazıyoruz buraya. Gördüğünüz gibi biz bir işlem yaparken toplama mı çıkarma mı yapmamız gerektiğini karar vermemiz gerekiyor. Sınıfımızda 9 soru vardı. 3. soruya geçtik. 9 sıra vardı. 5 sıra daha. İpucu kelimesi geldi. Daha getirdiler. Sınıfımızda kaç sıra oldu? Daha dediğimizde biz hatırlayalım. Biz birkaç ay önce bol bol problem çözüyorduk sınıfta da. 9 sıranın üstüne 5 tane daha getirdiklerine göre sınıftaki sıra sayısı artıyor. 9 tane başta vardı. Arttığı için artı işaretini, yani toplama işlemini yapıyorum. 9'un üstüne 5 ekliyorum. Çünkü sıra sayım artıyor, çoğalıyor. Çoğalıyorsa biz toplama işlemi yaparız. Bu yüzden de 9'un üstüne 5'i eklerim. Yine 9 aklımda. Bu sefer de ileriye doğru sayacağım toplama işlemi olduğu için. 9'un üstüne 5 sayalım. 10, 11, 12, 13 ve 14. Demek ki cevabımız 14'müş. Böyle yaptıysanız doğru yapmışsınız demektir. İşlemlerde artı işaretini gördüğüm için toplama işlemi yapıyorum burada.
Hemen birlikte yapalım bunları. 13 hep aynı şey. 13 aklımda, yani büyük olan aklımda, üstüne diğerini ekliyorsun. 13 aklımda 4 ekle. 14, 15, 16, 17. 8 ve 9'u toplayacağım. Bu sefer 9 aklımda olsun. Küçük olan parmaklarımı açayım. 8 parmağını aç. 9 aklımda. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. Bu da 17'ymiş. 10 ile 6'yı toplamanın kısa bir yöntemi vardı, hatırlıyor musunuz? 10 ile bir sayı toplarken nasıl söylüyoruz bunu? 10, 6. Bakın bu söylediğimiz sayı direkt cevaptır. 10, 6. Bu kısa yöntemimizdi ama yine de onun üstüne 6 parmağınızı açıp ekleyin. 11, 12, 13, 14, 15, 16 gerçekten de böyle. 12 cebimde, yani aklımda, üstüne 7 ekleyelim. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 12'nin üstüne 7 eklersek de pardon, cevabımız 19 olur. Şöyle tekrar yazayım mı? 19. Güzel. Toplam işleminde ileriye doğru sayıyoruz çünkü artıyor. Sıradaki işlemlerim ise çıkarma işlemi. Burada ise geriye doğru sayacağım. Küçülecek. Roket uçacak. 20'den geriye say. 18'den geriye say. Bunu yaptığımız gibi, daha önce sınıfta da yaptığımız gibi geriye doğru sayıyoruz. Yani 18'den 6'yı çıkartırken 18 aklımda, 6 tane parmağını aç. 18'den geriye o 6 tane gidiyoruz. 17, 16, 15, 14, 13, 12. Gördüğünüz gibi roket uçuyor. 12. 14'ten 5'i çıkartalım. Buradayız şu anda. 14'ten 5 çıkartırsam 5 parmağını aç şimdi izlerken. 14'ten geriye doğru sayıyoruz. 13, 12, 11, 10, 9. 9'dan 3 çıkarmak. Hemen 3 tane parmağını aç. 9'dan geriye say. 8, 7, 6. 20'den 6 çıkaracağız. 6 parmağını aç. 20'den geriye doğru say. Küçülsün. 19, 18, 17, 16, 15 ve 14. Gördüğünüz gibi çıkarma işlemleri de bu kadar kolaydı. Böylece tekrar etmiş oluyoruz. Bir örüntümüz var. Geometrik bir örüntümüz. Önce hangi sıraya göre gittiğini bulalım. Kuralını bulalım. Sonra sıradaki boşluklar ne olmalı? Hadi onu bulalım. Kare, çember, üçgen. Kare, çember, üçgen. Gördüğünüz gibi hep aynı sırayla gidiyor. Bu örüntünün kuralı kare, çember ve üçgen. Yani buradaki sıradaki boşluklara ne gelmeli? Kare, çember ve üçgen gelmeli. O da hangi şıkta olduğunu bulalım hadi birlikte. A'da değil. B'de evet, bakın B uygun ama C'de bakalım. Sırası yanlış. D iki tane üçgen var. Bu da yanlış. B şıkkındaki gibi bakın kare, çember ve üçgen. Bu doğru verilmiş bizim için. Yedinci sorumuz günlerle alakalı bir soru çocuklar. Dün günlerden salıymış. Hemen günleri hatırlayalım birlikte. Pazartesi, salı, Çarşamba. Bize sanırım bugünler yeterli çünkü salıyı vermiş bize. Şimdi dün demek salıdan bir önceki gün demekti. Önce. Dün deyince aklıma benim ne gelecek? Öncesi gelecek. Yarın deseydi salıdan bir sonraki gün derdik ama önce dediği için, dün dediği için önce aklıma gelecek. Dün salıymış. Şimdi şöyle günleri düşünürsek dün salıymış. Benim bana bugünü sorduğuna göre dünden daha sonraki gün olmalı. O da çarşamba olur. Dün salı ise bugün çarşambadır. Hangisinin köşesi yoktur? Bunu hemen cevaplayacağınızı düşünüyorum. Biliyorsunuz ki bizim kare, üçgen gibi şekillerimizin şu kenarlarının birleştiği yerlere biz şunlara köşe diyorduk. Şuralar, şurası, şurası. Bir tek şeklin köşesi yoktu. O da bizim çemberimiz yuvarlak olduğu için, yuvarlanan bir şey olduğu için hiçbir köşesi yoktu. Hatırladığınız gibi. 9. soruda ise elmalar vermiş. Bize diyor ki bu 4 tane yarım elma kaç bütün elma oluşur? Öncelikle sizin hatırlayacağımız şey şu. Bir bütün elma kaç yarım elmadan oluşuyordu çocuklar? Bir bütün elmayı böldün ortadan ikiye. Ne oldu? 2 tane yarım oldu değil mi? 2 tane yarım birleştir tekrar bir bütün. 2 tane yarımı da birleştir tekrar bir bütün. Bir bütün burada, bir bütün de burada. Toplam 1, 2 tane benim bütünüm var. Yani 4 tane yarım elma, 2 tane bütün oluyor demektir çocuklar. Gördüğünüz gibi. Ve geldik son sorumuza. Bunu da hemen siz çok çok hızlı cevaplayacağınıza inanıyorum. En uzun hayvanı soruyor bize. Biz onların uzunluğunu gidip yanlarına ölçmesek bile en uzun hangisi olduğunu bulabiliriz değil mi? En uzun dediği için tabii ki de hemen cevabımız zürafadır. Çünkü zürafa fil ve aslandan daha uzundur değil mi çocuklar? Gördüğünüz gibi burada uzunluk ölçme, bütün yarım, kesirler konusu, geometrik şekiller, günler, geometrik örüntüler, toplama, çıkarma, problemler ve ritmik saymalarla ilgili genel bir değerlendirme yaptık sizinle. Anlamadığınız bir nokta olursa tekrar izleyin. Tekrar edin mutlaka. Daha da iyi anlayacağız. Önümüzdeki günlerden itibaren bol bol problem çözeceğiz sizinle birlikte. Görüşmek üzere.